Arkadaşlar merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir PUBG Mobile bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi keskin nişancı oynuyoruz. Kurmalı oynuyoruz arkadaşlar şu an. Bu arada arkadaşlar kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hızlıca hemen iniş yapalım. Yanımda Okan'la Bilal var, bir de Muhammed var arkadaşlar. Şöyle buraya bir iniş yapalım.
Watch out!
Şu an harita yüklenmedi arkadaşlar. Hemen şöyle yapalım, iniş yapalım. Çatıya iniş yaptık arkadaşlar hemen. Şöyle yukarıya çıkalım. Burada ne varmış? Şunları alalım. Hemen yukarıya çıkalım. Ben de şu an kar 98 buldum. Şimdi bunu da alalım.
Oo.
Şunu da alalım. AVM bulduk arkadaşlar hemen gördüğünüz gibi. AVM'ciyiz biz arkadaşlar, AVM. Bak bakalım. Şuraya bakalım. Şurayı da lootlayalım. Evet. M24 arkadaşlar. Tabii ki M24. Şunları da alalım. Şunları 556'ya atalım arkadaşlar.
Adamı vuruyor.
Bu modda arkadaşlar tabanca lazım. Bu modda adamlar tabanca çektiği zaman siz de çekeceksiniz.
Marked an enemy's death crate.
Adamı öldürdüm, adamı canı.
Hemen şuradan
Ama adama
9 milimetreleri de alalım arkadaşlar. Rakibiniz size tabanca çektim arkadaşlar, acımayın, siz de çekin. Burası M24 dolu ya. Evet, bir AVM. Şunu bir şuradan bırakalım. Şunları da alalım arkadaşlar. Çanta var mı Muhammed?
Var ikinci seviye.
Fazla var mı fazladan?
Enemies ahead!
Okan kişi bayıldı.
Aynen. Şöyle şey yapalım.
9 milyon var yanında.
Bende de var. Sen nerede işaretledin? Bir de alalım bunu.
I got supplies.
Tamam. Şuraya vurduk arkadaşlar.
Nasıl gelecektim önünde?
Şurada yok. Nerede?
Ben de şuraya.
Marked a location.
Şey nerede? Çanta çanta.
Evet, çanta demedim ki ben sana.
Çanta dedim ben sana.
Hemen bakalım.
24 var alacağım.
Çantası yoksa olmuyor mu? M24 de bende. Şunu bırakalım. Yani adam arıyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle bakalım.
Ahmet çanta buldum.
Çantayı görmedim, ben de görmedim. Yani hiç çanta yok.
Yani solu basak bakalım.
Tamam hadi.
Let's go.
Hemen basalım. Bende AVM var.
Stay alert.
Hemen videomuza başladık arkadaşlar. Hemen bakalım. Sokulu mu basıyoruz?
Aynen Orhan'a dolu.
Tamam. Ben çıkalım şuradan. Sokulda en az 3-4 kişi vardı Sokul'da.
Ahmet çanta buldum.
Nerede? Ver bana.
Bir seviye ama.
Birinci seviye de olur.
I got supplies.
Çok uzaktayım şu an, gidiyorum.
Ben bak yine
Şu an bakalım. Şu an adam yok gibi Sokul'da. Sanki biri susturucuyla sıktı.
I'll take it.
Bakalım bakalım.
Aa, alın çarptı.
Daha alana gidelim.
Arkadaşlar diğer oyun biz PUBG Mobile oynadık tam adam
Let's go. Hadi gidelim.
biz keskin nişancı modu açtık, adam da arabaya girdi. Arabaya girdi.
Enemies ahead.
Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Enemies ahead.
Adam var.
Yani
Şeyciler var. Ben adama doğru gidiyorum.
işaret atsana adam nerede?
Marked a location.
Kapatalım.
Enemies ahead.
Evet bakalım arkadaşlar. Evde mi?
Enemies ahead. Enemies ahead.
Bak bakalım. Şu an 23 kişi kaldı arkadaşlar.
Adam ne gidiyor?
Hemen koşalım. Hemen bakalım. Üçüncü seviye çanta buldum.
Arkamda
Şu Bende de 6x var. Bakalım bakalım. Yani yukarıya çıkalım.
Let's go!
Adam var mı?
Adamlar belki ya. Ben köprüden geçeceğim, ben koruyorum.
Tamam sen git.
Ya ben eğer köprüden geçersem şu an adamlar gördüm.
Aa, evet şu an adam var. Sıktı bana. Aa, evet çatıda bak.
Marked a location.
Tepede. Ah gitmedi.
Gördüm gördüm gördüm.
Evet.
Aa adam dağda da kişi var da.
Dağda zaten adam. Ya şu dağa.
Ya orada adamlar çok güzel.
Şurada adam. Evet adam şurada. Adam şurada bakalım.
Marked a location.
Adamlar ya. Ya. Kaya bak yedi.
Şu an tepede adam. Adam tepede.
Şurada.
Marked a location.
Aynen tepede. Gitmedi. Yanından geçti.
Adam.
Şu an tepe bağı mı ne var adamda?
Eğer tepe bak.
Adamda tepe bug'ı var. Şu ağaçtakiler öldü mü?
Marked a location.
Bilmiyorum.
Bak, hemen karşıya geçelim alanı çünkü köprülerin karşısına verecek.
Hemen alana geliyor.
Hemen gidelim alana.
Let's go!
Hemen hızlıca gidelim.
Aa bak bakıyor.
Nerede? Aynen. Ben karşıya geçiyorum.
Ya kaya bakı var, kaya bakı.
Aynen aynen. Tepe bug'ı var.
Bakıyor, bakıyor, bakıyor.
Let's go!
Bayıldı, bayıldı.
Aynen helal sana. Hadi gidelim. Alanı verdi, alana gidelim.
Basak, basak, basak. Aa,
Hemen baksak basalım. Şu an adamını uyandırmışız. Hemen bakalım. Basalım orayı. Hemen basalım.
ben tabancayı çekiyorum.
Hemen hızlıca gidelim. Şu an alan uzakta.
Let's go!
Hemen bak bakalım. Geliyorum.
Aha.
Aa, adam burada.
Ben
Evet helal sana.
şimdi ben öldüm.
Helal.
Ama canım çok az.
Şunları da alalım.
Abi görmeliydin. No scope'u bir headshot.
Helal sana o zaman. Şu an alana gidelim.
Let's go. Stay alert.
Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Hemen gidelim. Hemen şöyle alana gidelim arkadaşlar. Hemen arkadaşlar alana gidelim. Bakak bakalım adam var mı?
Arkadaşlar sesler için çok özür dilerim.
Alana gidelim evet arkadaşlar hemen. Bak bakalım. Adam var. Bakalım adamlar nerede? Bakalım adam.
Enemies ahead.
Adamlar işaretledi.
Aynen. Şurada adam var.
Yap.
Gitmedi. Şu an.
Adam kayada.
Marked a location.
Aynen.
Arkamda siz arkaya siz arkaya bakın, ben öne arkamda
Şu an. Aynen. Ben öne bir tabancayla alayım.
Help!
Şu an bende bir tane body shot yedi kayadakiler. Sonra can dolduruyor. Gel birlikte kayayı basalım.
Kayada. Kayaya bakın. Kaya nerede?
Marked a location.
Arada kaldım. Söylemedim işte o.
Şu an body shot yedi benden bir tane. Şu an benden body shot yedi. Canı az, basalım orayı. Muhammed git Muhammed, basalım hemen orayı. Hatta da ben bir oraya bomba sallayayım bakayım. Şu an bir tane daha bomba attım oraya.
O bayıldı kaya. Öbürü öbürü.
Öldür. Öldü mü bunlar? Aa, adam karşıda. Onu bana bırakın.
Gitmedi.
Bayılttım bir kişi.
Tamam, şurada ağaçta bir tanesi.
Marked a location.
Ağaçta adam. Şu an tek o kaldı.
Baktığımda
Ben.
bir onu adam atacak. O alan dışıyım, alan dışıyım. Öldüm ben. Ben öldüm. Hayır ölmedim. Ben öldüm.
Adam buradan çıkacak. Ve adam çıkacak şuradan.
Canım hiç yok, canım hiç yok.
Bakak bakalım.
Biraz bomba.
O diğeri öldü mü?
Attım bomba.
O an beni bayılttı ve body shot yedi. Canım çok az. Canım çok az. Body shot yedi. Body shot yedi.
Atıyorum atıyorum atıyorum.
Hemen tabancayla da alabilirsin. Canı çok az adamın. Ve öldü.
Öldüler.
Evet arkadaşlar, birincilik geldi ve winner winner chicken dinner arkadaşlar. Bakalım kaç kill'imiz var. Evet arkadaşlar, bakalım kaç kill'imiz var. Bakalım. Evet arkadaşlar, bakalım kaç kill'imiz var. Muhammed'in 7, 7 leş, 4, 11, 12 leş arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.